Buyurun Duygu Hanım. İşten geliyor arkadaşım.
Ay kızlar, İlkem'e geldim ben.
Bugün benim günüm.
Evet, bugün de İlkem'deyiz.
Kızlar hala kanal açmadım ama.
Evet ya, İlkem ne zaman açacağım? Bir sürü yorum gelmişti sana.
Hiç vaktim yok ki ya. Vallahi ilgilenecek vaktim yok şu küçük çocukla.
İlgilenirsin ya. Şunu çeteyle yap.
Onu çeksem yeter aslında bütün günüm.
He, şu çeteyi çeksen yeter. Kızlar! Kız ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin arkadaşım. Hoş geldin.
Canım! Ay ay bir bakın kızlar.
Dur daha eksikler var. Hemen çekme.
Ay kurban olurum. Nasıl güzel yapmışsınız. Kız ne yapıyorsun?
Hoş geldin bir tane.
Dur tabii.
Aşkım hoş geldin.
Dur.
Gel bir daha hoş geldin.
Hoş geldin. Tamamlayayım da öyle.
Canım.
Kapatamıyorum arkadaşım.
Kapatamam artık aşkımızdan.
Oh iyi ki geldin. Gel.
Yaktınız kendinizi, kapatmazlar.
Ya
Burada eksik ne var?
canım.
Ee, buluştuk bir aradayız.
Evet.
Canım arkadaşlarımla beraber.
Ay ne güzel oldu ya. Aynen kızlar valla.
Bizim değil o, bizim değil. Hadi bırak.
Gelin da gelin. İpek.
Bırak, bizim değil o.
Ara son fotoğraf çekinelim.
Son halleri bunlar.
Ya İlkem Magnolia gibi kız bu ne?
Hayır, magnolia değil. Özel bir şey bu.
Ne bu?
İçerisinde kakaolu top kekler var fındıklı.
Ya. He.
Bir de e, petibör bisküvi rondodan çektim.
Oo. Anne çay çek kızım.
Bildiğin muhallebisi, bebek muhallebisi zaten. Krem şanti koyuyorsun.
İlkem nasıl güzel duruyor.
Üstündeki e, çikolata sosunun da içine ganaj gibi şey koydum.
Çikolata erittin.
Kakaolu e, neydi adı? Kakaolu hmm, şu şeyin adı ne?
Ne?
Krem şanti. Kakaolu krem şanti çektim.
Ha.
Çok onu ayrıca dondurdum. Onu ganaj gibi içine koydum. Bir daha çırptım.
Vay yavrum vay.
Size özel bir şey yaptım. Bilmiyorum, inşallah beğenirsiniz.
Ay seni yerim ben canımın içi, ellerine sağlık.
Şunu da yeni yaptım. Bu da farklı bir salata.
Oha. İlkem o ne salatası kız? Buğday salatası mı?
Hayır.
Ne?
Bakalım tahmin edin.
Tamam bulacağım.
Kabak var, mısır var, tavuk diktim içine.
Ay, tavuk dedin öldürdün beni.
Tavuk haşladım, içine tavuk attım.
Hayır, hiçbir şey olmadı. Hayır, gel.
Bu kadar. Bu da nohutlu semizotlu salata yapmış şey Aysun yapmış.
Vay yavrum ya.
Şunu da Hatice yapmış. Şunlar sıcacıktı, sana yemin ediyorum Nur'dan.
Ben size pastane poğaçasını öğreteceğim kızlar. Dehşet güzel oluyor.
Ya ver bebeğim sen.
Vallahi çok basit hem de. Tamam.
Hadi çayları getiriyorum artık.
Çocukları yok, kendileri kuduruyorlar bugün.
Ne yapayım kız, durmuyorlar.
<laughs> Ya yerim seni.
Hadi. Hadi kudurun kudurun bak.
Küçük pigmeler. <laughs> Bir tanesi orada kendini atmış. <laughs>
Tamam yok.
Beni en çok o etkiledi
Kızlar var ya.
Ya tam
ama.
İlkoş'un tatlısı dehşet güzel olmuş.
anlamıyla yani.
Bakar mısınız?
Beni de, ben de onu merak ediyorum.
Yerken de çekiyor, yerken de çekiyor.
Bak.
Allah belanızı vermesin.
Hayır, ben de seni deşifre edeyim dur.
Kahretmesin.
Kız benim salatamı niye sövmedin, övmedin?
Ben de bunu bir yerde görmüştüm. Dedim bir deneyeceğim.
İyi ki mama gerçekten çok güzel olmuş.
O gün gelen arkadaşlarım çok beğendi. İlla bize tarif ver. Ben internetten baktım.
Aysun'un salatasını da Çabuk. <laughs>
Hı.
Kız.
şöyle kaşıkla getireyim, çek yakından.
Senin Allah cezanı vermesin. Gerçekten. Kız bayıldım ama tadına.
Bakar mısın?
Nohut var.
Ha.
Hatice
Mısır var, semizotu var, salatalık
Aysun nohut.
Ne istiyorsun aşkım?
var.
Hı.
Sarımsak, yoğurt var.
Bir şey diyecek annesine. Söyle oğlum, bana
Mayonez de var.
Hayır.
söyle.
Ya.
Gene kafası.
Hmm, çok güzel. Kız.
Tam mı yaptın?
Hatice'm. Hatice'm.
Ay bir dakika.
Heyecandan az yapıyor, az.
Acele etmiş olabilirim.
Az
Acele
Hatice'm patates
az yapıyor.
ettirmiş olabilirim.
salatasının tarifini vermek ister misin?
Yok arkadaşım, herkesin bildiği anam babam usulü patates salatası arkadaşım.
Sana kurban olurum. Ellerine sağlık. Daha ne olsun.
Ben
Nurdancığım. İstiyor musun canım?
Ay gerçekten çok güzeldi Nurdan. Çok beğendim.
Siz benim pastane poğaçamı bir yiyin de.
Yapmadın ki, dur bir yap da yiyelim hadi.
Aynen bir gün yap da yiyelim aşkım.
Bana geleceksiniz öyle yapacağım.
Hayır çocuklar da bitirmişti.
Gelin.
Yarım yarım.
Yazmış. Yazmış. O da tamam öyle kalsın demiş. Öyle yapmış. Kardeşi geliyor o da gelsin.
Ne ne?
Etüte etüte. Etüte. Üçerden altı bin lira veriyor.
Nazin sınıftan kaç kişiyse bilmiyorum da.
Altı bin lira veriyor.
Bizden altı kişi var.
Ama gerek
Vlogun ikinci gününden selamlar şekerlerim. Biz şimdi kızlar bugün bu arada hangi gün hemen söylüyorum size. Bugün pazar günü akşam vakti <laughs> biz şeye gittik, sosyete pazarına gittik. Bir de birkaç marketlere gittik. İhtiyaçlarımız vardı. Onları aldık geldik. Şimdi sizlere hemen aldıklarımı göstereceğim. Biliyorum ki o gün en son vloguma da yazmışsınız. Duygu ne olursa olsun çek. Ben işte yorgunluğumdan, vakitsizlikten dolayı e, vlog çekemediğimi söylemiştim size. E, ne olursa olsun çek, kısa da olsa çek, alışveriş de olsa çek diye bir sürü yorum geldi. Bu arada çok çok teşekkür ederim. Hepsine tek tek cevaplayacağım birazdan inşallah. E, bugün valla kızlar sabah kalktık. Acele acele bir kahvaltı hazırladım. İnanın e, hep böyle hani şey ortaya koydum yani hiç tabak bile almadık önümüze. O kadar aceleydi. Hemen yiyip kalkalım dedim. Çok işim vardı çünkü. Bir sürü böyle yazlıklar, kışlıklar kendimizin, kendi dolabımızı falan düzenledim. Onlarla uğraş, uğraştık. Daha çocuklarınki kaldı inanın ki. Onlar da artık inşallah haftaya, yani diğer hafta sonu. Çünkü hafta içi işten geldiğimde çok böyle halim olmuyor tabii ki de. E, o yüzden öbür hafta sonunda onları yapmayı planlıyorum kısmet olursa. Şimdi dediğim gibi ihtiyaçlarımız vardı. Hemen market, aman pazar market yapıp geldik. Pazar dedim de sosyete pazarı işte. Hemen aldıklarımı göstereyim kızlar size. Ay bu arada sosyete pazarından kendime çok güzel bir kot aldım. Eşime de bir tane aldık. Bana da bir tane aldık. Ee, <coughs> şey, bir tane kotçu var kızlar orada. Daha önce de çok aldık. Hep Ava'nın, Mavi'nin, L C Waikiki'nin, Defacto'nun, bir de ihraç fazlası birkaç yabancı marka var. Oralarında kotlarını e, şey yapıyor, satıyor. Bu mesela neymiş kız? Bu mesela yabancı bir marka. Bu Murat kendisi için aldı. Şöyle pırtıklı mırtıklı güzel bir kot işte, taşlanmış. iki yüz, iki yüz elli olur mu ya? üç yüz liraydı onun fiyatı. Çok çok uygun. Bir tane de şöyle açık gri aldı ona kendisine. Ee, bu ne kız? Bu L C Waikiki'nin, bakın kızlar, görüyor musunuz? L C'nin bir kotu. Likralı böyle ince kumaşlı. Bu da çok güzel. Bu da yine üç yüz lira. Siz asıl benimkine bakın kız. Benimki çok güzel. Bu da yine ihraç fazlası bir markaymış. Markasını tabii ki kesiyorlar kızlar.
Ee, şey olduğu için, yasak olduğu için. Bu da yine full likra. Bakın lastik gibi. Ben böyle kotları çok seviyorum. Böyle rahat edebiliyorum. Şöyle e, paçası da bu şekilde çok çok güzel. Bunun da fiyatı, bu da yine pırtıklı. Şöyle şuraları taşlanmış pırtıklı oluyor ya, çok seviyorum böyle. Bunun da fiyatı kızlar bedava, yani iki yüz elli liraya aldım. Ee, ay yarın inşallah giyerim. <laughs> Ondan sonra çorap aldık Murat'a. dört tane böyle. Ondan sonra Aliye şu, şu karakteri çok seviyor. Neydi kız bunun adı? Ee, Kahlo. Frida. Frida. Bunu çok seviyor. Bunun çorabını aldı. on beş lira. İşte Murat'a biraz çamaşır aldık. Kızlara, bana biraz çamaşır aldık kızlar. Ee, onları göstermeye gerek yok. Bol miktarda çamaşır alındı bugün. Tutku'nun falan çamaşırlarını e, genelde alıyor oradan, güzel oluyor. Ben yine kendime bayansal çamaşırları aldım işte kızlar, anlayın. Ee, birkaç takım. Dün de almıştım. İş yerinin orada bir yer var. Çok uygun satıyor artık. Çamaşırı kaldırıyormuş. Bayağı indirmişti fiyatları. Oradan da almıştım. Hep eski, eski derken <laughs> böyle biraz böyle deforme olmuşlar falan. Bugün hep topladım attım kızlar. Bir böyle çamaşır çekmecemi falan yeniliyorum yani bu aralar. O yüzden güzel oldu. Eskiden H and M'den alırdım. İnanın şimdi H and M beş yüz lira olmuş kızlar. dört yüz elli beş yüz lira civarında. Üst çamaşırları o yüzden çok çok uçmuş yani. Şimdiki aldıklarım iki yüz, yüz elli, iki yüz elli civarında uygun ama yani yine de. Şöyle sonra markete, ha dur kız asıl size şey göstereyim. Nereye koydum ki onu? Dur çantamda galiba. <clears throat> Ay kendime küpe aldım. En sevdiğim. İki tane şöyle diz altı pantolon çorabı aldım kızlar. Çekmeceye atayım. Öyle yedek bulundurmayı seviyorum ben. Çünkü bunlar bir kerelik <laughs> oluyor. Bana hep tırnaklarımda oje falan olunca hep yani giyerken kaçırıyorum onları. Ya da işte ne bileyim kullanamıyorum herhalde ya. İnce çorap çabuk kaçıyor. Onun için bulunduruyorum hep yedekle. Ay çok güzel küpeler aldım kendime. Bayılıyorum. Orada benim bir tane takıcım var. Kız bu yirmi beş lira mıymış? Aa, iyi uygunmuş. Ay şu kızlar bakar mısınız nasıl güzel. Ee, Dore rengi bu. Ay eminim çok güzel olur siyahla falan. Sonra bir tane onu aldım. Bir tane şöyle klasik halka küpe aldım. Yine dore rengi. Şunun güzelliğine bakın. Ve fiyat, fiyatına bakın kızlar, on yedi buçuk. Çok çok uygun değil mi? Bakın güzelliğine. Şöyle yapayım size. Hop. Heh, gözüküyor. Görüyor musunuz? Çok güzel. Hele şu nazar boncuklara bayıldım gittim yani.
Bir de şunu çok sevdim. Bunu da aldım. Bu da yirmi lira. Sonra şu da yirmi. Şu da yirmi beş lira. Kız yirmi, altmış beş. Adam e, eksik mi aldı benden? Dur. yirmi beş, yirmi daha, kırk beş, altmış beş, yok. altmış beş. Yo yo doğru almış, tamam.
Anne matematiği durdu.
Evet, böyle dört tane şey aldım. Küpe aldım kendime. Ve e, telefonuma cam taktırdı. Onu <laughs> Murat taktırdı ve de çok güzel bir telefon kılıfı aldım. Onu şu an gösteremiyorum. Telefonuma taktım çünkü Victoria's Secret kızlar.
Anne kılıfını şey göstersene.
Çok güzel, böyle çok tatlış bir şey aldım.
Çıkar.
Yok kızım, öyle gösteremem. Ondan sonra pazar <laughs> alışverişimiz böyleydi. Sonra kızlar tabii ki yüz bire uğradık. yüz birde kavun yedi yirmi beşti kızlar. Bugün ayın on beşi mi? on beşine kadardı. yedi yirmi beş, şöyle üç tane kavun aldık. Tek tek göstermeye gerek yok. Ne kadar tuttu hiç bilmiyorum. Murat'ın deodorantları bitmişti. Valla baktık. Geçen gratisten almıştık. Oğlum çok çabuk bitti ya. Yarım mıydı acaba bilmiyorum. Yani on gün oldu olmadı belki. Çabuk bitti o, neyse. İki tane de şöyle e, yüz birden mi aldık? Evet, yüz birin şu iki rengine de bayıldım kızlar. Kokusu çok güzel. İki tane böyle deodorant aldım. kırk lira kırk lira. Kız yüz liradan aşağı deodorant yok yani. Domatescimiz yarın gelecek büyük ihtimalle. O yüzden şöyle ya da işte salı günü pazara mı gideriz? Şimdilik bugünü kurtarmak için şöyle üç tane domates aldık. Ee, bağırmayın. Kızlar bağırmayın. Şöyle soğan aldım kızlar, bir poşet. Bir poşet soğan aldım. Soğan altı buçuk liraydı bugün. Alya bak Alya, ben ne yapayım seni? Cips açmış. Barbekü soslu. Hı.
Sektirdi beni ya.
Kavgaya başladı. Şöyle barbekü soslu bir tane cips almıştı. Yaralamış sağ olsun. Şöyle kızlar Duru'nun e, şampuanı yirmi dokuz elli işte. Bir tane şöyle suluk istedi Alya, Jumbo.
Au.
Daha önce bu termos gibiler var ya kocaman. Onlardan almıştım ben ona.
Getireyim.
Kırmış sağ olsun. Bu camı hem de daha sağlıklı. Bundan aldım. Bu elli dokuz liraydı. Beslenme için.
Anne.
Alya, Alya her şeyi halletmiş arabada.
Şurası kırıldı.
Şu kızlar. Şuydu. Neyse tamam. Şöyle işte kraker falan aldık birkaç. Hepsi dolaba koyalım Murat. Şu Torku'nun keklerinden kızlar dört liraydı. Yine şöyle baharatlı kraker. Bir tane damla çikolata aldım. Kurabiye falan yaparsam diye. Fiyatı uygundu orada, on bir liraydı. Karamelli bir tane kek aldım.
Çikolatalı gofret. Pıt pıt. Ee, bir tane şöyle kek.
Hiç Kardeş. Ali şeyini bir alsana.
Bir kek daha.
Şunun içindeki, içindekini bir alsana.
Gofret.
Getir bunu öteki odasına poşeti lazım bana.
Ee, dur onu da ver Ali bana. <coughs> Ve tabii ki BİM'e uğramasam olur mu? Olmaz. Bir tane Probis aldım kızlar. yirmi bir liraya inmişti BİM'de. Şu Torku'nun e, sütleri kızlar otuz dokuz liraydı. BİM'den aldık bunları değil mi Murat?
Evet.
Evet, otuz dokuz lira altılı sütü. Bir tane altılı sadesini aldım. Altılı da kakaolusunu aldım. Yine bu da otuz dokuz liraydı kızlar. Bir tane sirke aldım. Margarin. Ve de şu Hobby'nin marshmallowlu şeyinden aldım. Çok güzel kokuyor. Ay muhteşem kokuyor. Duş jeli. Bu da yirmi dokuza inmişti. Bitti gitti. Bugün de herhalde ha bir de kızlar şöyle yastık kılıfı aldım. Pamuk seten oluyor ya. Oh çok güzel. Yumuşacık dokusu. İki tane ikili böyle kendimiz için böyle pudra rengi e, yastık kılıfı. Şimdi bu hemen kirliye gidiyor. Anne şunu atar mısın kirliye? Onu da götür anneciğim, hadi şeye götür banyoya. Evet, aldıklarımız böyleydi. Muhtemelen bir iki buçuk lira gitti bugün değil mi? Çünkü kodlar zaten tuttu sekiz yüz elli lira.
Evet. Evet.
Marketteki ıvır zıvırlarda işte zaten adı var her şeyin kızlar. Öyle bitti gitti. Bugünkü alışverişimiz de böyleydi. Şimdi bunu burada kapatayım ve hızlıca akşam yemeğine koyulayım. Ee, muhtemelen akşam yemeğinde ya da sonraki yemeklerde, yani sonra da haftanın yemeklerini <laughs> yapmayı planlıyorum. Birkaç günlük böyle yemek yapmayı planlıyorum. Turşum var, onu kuracağım. O zaman inşallah tekrardan vlog çekerim. Şimdilik bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kızlar ben burada köftelerimi yaptım. Burada garnitürünü yaptım ekmek arası olduğu için. Ekmek arası olduğu için biraz domates, biber ve marul doğradım. Burada patatesini kızartıyorum. Burada patatesi kızarıyor. Şu da köftem için kızlar. Şimdi iyice ısınsın. Köftelerimi de koyacağım. Cız cız cız. Pişecek. Hadi bakalım. Haydi. Köftelerin ilk tavası kızarıyor ama kızlar niye böyle oldu kız köftem? Hiç tutmadı birbirini ya. Niye böyle dağıldı, bir tuhaf oldu? Çünkü çok yoğurmadım. Evet, muhtemelen ondan. Neyse bir şey olmaz. Tadı güzele benziyor. Kokusundan belli, patatesim de kızarıyor. Hadi bakalım. Ve şekerlerim. Bizim yemeğimiz hazır. Bugün de böyle olsun. Hadi bize afiyet olsun.